Onu da gösterdik ya.
Hiçbirine ihtiyacım olmayacak.
Evet. TROLL'ÜN ADRESİ BURASI. Kanalıma hoş geldiniz.
Derle
Sefalar getirdiniz efendim.
Kalbimi dağıttım.
Abone olun, beğenin, dislike'ı hayatınızdan çıkarın.
Ben kalplerimi Akciğerimi, karaciğerimi, tüm organlarımı bağışlıyorum.
Evet, burası bizim evi gezdiriyoruz günlük yedide.
Bizim
Burası salon.
Canım,
Şöyle büyük büyük bir salon.
Bizim abi sayıda var.
Şöyle büyük büyük bir şeyim.
benim en büyük mirasım.
Böyle koltuklar. Böyle büyük büyük bir salon. Sonra arkadaşlar e, burası böyle giriş, kapı girişi. Şurası girişimiz. Şöyle giriyoruz. Böyle aynı. Sonra burada yine bir yer var. Böyle tuvaletlerin falan olduğu yine bir antre. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Burası banyo. Müthiş bir banyomuz var. Klozet. Tartı. Bakalım kaç kiloyum. Görüyor musunuz? Kamera kalitesi düşük. Sonra şuraya bir girelim kardeşlerim. Şu anda beni görüyorsunuz. Kamerayla çekiyorum. Mavi bir telefonum var. Vestel'imiz, onunla çekiyorum. Çeşmemiz ve tuvaletimiz.
Ali Haydar Muhammed'i bir troll.
Öyle. Sonra arkadaşlar burası benim videolarımı çektiğim yatağımız, yataklar.
Ali Haydar Muhammed'i bir troll.
Kardeşimle benim.
Ali Haydar.
Allah Allah, ışığı niye söndürüyorsun lan? Sonra burası halamın dikiş makinesi, bir şey ve gardırop ve askı. Sonra
Ali Haydar.
burası benim e, babaannemin, şöyle göstereyim, yatak odası. Şöyle babaannem de namaz kılıyor. E, sonra karanlık oldu. Böyle bir balkonumuz var. Şöyle ışığı balkonu. Evet arkadaşlar, hep bir troll yapıyor.
Ali Haydar Muhammed'i bir troll. Çünkü çünkü kanalımızın adı şöyle adı.
Evet, arada bir troll yapıyor. Arkadaşlar burası mutfağımız, mutfak.
Ali Haydar Muhammed'i
Burası mutfağımız, koltuk var mutfakta, buzdolabı var. Burası buzluk, bakalım. Buzdolabında neler var? Dolma var, pasta, aa pasta. Aa vallahi da güzel pasta. Bu pasta yenilir mi arkadaşlar? Elbette yenilir.
Muhammed'e
Sonra arkadaşlar şuraya göstereyim size. Burası da sizin böyle tüpü olduğu böyle güzel küçük bir oda.
Her odada troll yapar. Troll yapabilecek mi bakalım? Troll yapabilecek mi?
Allah Allah. Bu da pastamız arkadaşlar. Bisküvitli pasta. Açar mısın kardeş? Takvim de orada.
Hayda Muhammed.
Evet arkadaşlar, bu niye böyle oluyor? Bir bilseniz. Türk filmi izliyoruz. Pasta yiyoruz.
Hadi.
Siz bunu izleye durun arkadaşlar. Şu an annemi annemi göstereyim. Şöyle bir annem. Şöyle bir halam. Şöyle. Siz şunu izleye durun. Şöyle. Allah Allah. Gel arkadaşlar, burada videoyu kapatalım. Videoyu kapatalım. Görüşmek üzere. Şöyle tuvaletin aynasından videoyu ben kapatayım bir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle de TROLL'ÜN ADRESİ BURADA kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler, iyi oyunlar. Yine troll, yine troll.